Evet, merhaba. Projemden bahsetmek istiyorum. E, stok video ve fotoğrafçılık uygulaması yapacağım. Bu uygulama e, kendi çektiğimiz ya da kendi tasarladığımız içerikleri yüklediğimiz ve içerik üreticilerinin, yine aynı şekilde bu içerikleri kullanan kişilerin satın aldığı bir e-ticaret uygulaması. E, günümüz şartlarına hitap eden ve özgün bir içerik. Çünkü bunun Türkiye'de e, yapıldığı özgün yerli bir içerik mevcut değil. Ve ben böyle bir böyle bir proje tasarlamaya karar verdim. Bunu da Laravel kullanarak yapacağım. Öncelikle bunun için gerekli olan tool'lar, gerekli olan uygulamalarımız. Derleyici olarak P H P Storm'u kullanıyorum. Şu anda bu yüklü bende ve bunu çalıştırmak için, yani web ile arasındaki e, o görüntülemeyi sağlayabilmek için de buradaki XAMPP kontrol panelini kullanacağım. Bu şekilde P H P MyAdmin'e de buradan ulaşmış olacağım. Yani admin olarak da P H P MyAdmin kullanacağım. Onun dışında e, bunu nasıl tasarladığımı başlangıç kısmını anlatmak istiyorum. Burada benim bir komut istemim var. C M D'yi açarak buraya ulaştım. Şimdi öncelikle ben kendi bilgisayarımda şurada C klasörümün içinde burada P H P adında bir klasör oluşturdum. Projemi bunun içine eklemek istiyorum. Bu P H P klasörümü oluşturduktan sonra buradaki komut istemimde P H P dizinin içine giriyorum. Ve daha sonra e, Jetstream kullanarak bir proje adı oluşturuyorum. Laravel, Laravel içerisinde New Laravel beş J. Projemin adı beş J olacak ve bunu Jet ile yaptım. Peki Jetstream nedir? Bize neyi sağlar? Jetstream ile projemi açtığım zaman ben projemi normalde şu şekilde de oluşturabilirdim. Laravel New, Laravel beş J ya da beş bu şekilde de oluşturabilirdim. Fakat ben Jetstream ile oluşturmayı tercih ettim. Neden Jetstream ile oluşturmayı tercih ettim? Jetstream bize projemizi, framework'ümüzü e, oturum açma, üyelik girişi, e, admin girişi gibi oturum açma, e, oturum kapatma gibi işlemleri sunan e, bazı hazır eklentilerle geliyor.
Bu bize daha kullanılır, daha işimizi kolaylaştıran bir şekilde karşımıza çıkıyor ve bu yüzden ben Jetstream'le açmayı tercih ettim projemi. Yani ne söylemeye çalışıyorum? Normalde ben bu oturum açma ve kapatma işlemlerini, işte session gibi işlemleri kendim tasarlayabilirim. Fakat e, bu bazı güvenlik açıklarına ve bazı hatalara sebep olabilir. Zaten hacking'de en çok yapılan şeyler e, üyelik açma, oturum açma gibi işlemlerde elde edilen verilerden kaynaklanır. Bu tür sorunlarla karşılaşmamak için genelde frameworkler bize bu özellikleri sunarlar. O yüzden ben Jetstream kullanarak projemi açtım. Projemi bu şekilde tasarladığımda bir süre beklemem gerekiyor paket dosyalarının yüklenmesi için. Burada birçok Symfony dosyası da görmek mevcut. Zaten Laravel Symfony'den esinlenerek tasarlanmış, yani Symfony'den tasarlanmış bir framework diyebiliriz. Bir süre bekledikten sonra buradaki kurulumları gerçekleştiriyor bizim için. Evet. Daha sonra bu kurulumlar bittikten sonra ben projemin içine giriyorum. C D ile Laravel beş J'nin içine giriyorum. Ve daha sonra projemi çalıştırmak için P H P Artisan Serve isimli komutu çalıştırıyorum. Bu benim projemi çalıştırmamı, derleyicide projemi çalıştırmamı sağlayacak. Bunu yaptıktan sonra karşıma benim böyle bir adres çıkıyor. Bunu kopyalıyorum. Ve burada kullanacağım tas- ve burada kullanacağım tarayıcıda bunu ekliyorum, yazıyorum. Karşıma böyle Laravel'in ana sayfası çıkıyor. Burada login ve register işlemlerini gerçekleştiriyorum. Şu anda ben daha üye olmadım ve burada register seçeneğinden burada üyeliğimi gerçekleştiriyorum. Bunları yaptıktan sonra şuradaki login kısmına giriş yapabilirim. Buradan şu şekilde ben daha önce üyelik almıştım. Evet. Bu şekilde giriş yaptığımda e, admin olarak giriş yapmış oluyorum. Şurada kendi profilimi görüntüleyebilirim. Burada şifre değiştirme gibi işlemleri yapabilirim. Session, burada bir seçenek var. Ee, Diğer tarayıcılardan girişini engelle, oturumunu kapat. Diğer tarayıcılardan oturumunu kapat diye bir seçenek var. Delete account. Burada üyelik girişimizi silme diye bir seçeneğimiz var. Bu şekilde işlemlerimiz mevcut. Bu bize Laravel'in sunduğu, Jetstream'in sunduğu üyelik, giriş çıkış gibi işlemleri yapabildiğimiz bir ortam. Şimdi bunları yapmadan önce şurada logout diyorum. Bunları yapmadan önce şöyle bir hata ile karşılaştım. S Q L, S Q L state H Y sıfır sıfır sıfır. Bu hata bana database'imin olmadığını ifade eden bir hataydı. Eğer bu hatayla karşılaşıyorsak şöyle bir şey yapmamız gerekiyor. Bizim burada bunu görüntülediğimiz kontrol panelimizde admin seçeneğine tıklıyoruz. Bu admin kısmına geldiğimizde yeni bir proje oluşturuyoruz. Ve buradan bizim açtığımız, bu derleyicide açtığımız, bizim bu C M D komutunda açtığımız, e, proje ismimizi veri tabanı olarak yazıyoruz. Ve burada oluştur seçeneğine tıkladığımızda bu şekilde projemiz oluşmuş oluyor. Jetstream kullanarak işlemleri yaptığımızda da buradaki tablolarımız otomatik olarak oluşuyor. Bu tablolar Jetstream'in bize sunduğu hazır database'ler. İşte kullanı, şifre yenileme, oturum açma, kullanıcılar, bunun gibi işlemler. Bunları bize otomatik bir şekilde sunuyor. Şimdilik anlatacaklarım bu kadar.